Merhabalar, ben Ahmet Hasan Akçil. Bugün sizlere işletim sisteminden bahsedeceğim. Öncelikle işletim sistemi nedir? İşletim sisteminin görevleri ve kullanıldığı yerler ve örneklerden bahsedeceğim. İşletim sistemi nedir? Bilgisayarda çalışan, bilgisayar donanım kaynaklarını yöneten ve çeşitli uygulama yazılımları için yaygın servisleri sağlayan bir yazılım bütünüdür. İşletim sisteminin görevleri dahili ve harici tüm donanımları yönetir. Yazılımların ve çalışan görevlerin yönetimini sağlar. Bilgisayarın bir nevi beynidir. Bilgisayar sistemin güvenliği ve kontrolünü sağlar. Dosya ve klasörün yönetimini sağlar ve daha fazlası. İşletim sistemi bilgisayardaki tüm donanımların, yazılımların yönetimini sağlayan en temel yazılımdır. İşletim sistemi yazılım ile donanım kullanıcı arasındaki etkileşimi sağlayan bir ara yazılımdır. İşletim sisteminin amacı kullanıcılara programlarını çalıştırabilecekleri bir ortam yaratmaktır. İşletim sistemi türleri kontrol ettikleri bilgisayar türlerine ve destekledikleri uygulama türlerine göre sistemleri genel olarak dört gruba ayrılır. Bunlar gerçek zamanlı, tek kullanıcılı ve tek görevli, tek kullanıcı çok görevli, çoklu kullanıcılı işletim sistemleri olarak dörde ayrılır. Gerçek zamanlı işletim sistemleri genel olarak endüstride ve büyük işletmelerde bilgisayarlara bağlı sistemleri kontrol etmek amacıyla kullanılır. Örneğin Linux, OS. Tek kullanıcılı tek görev işletim sistemi ise tek bir kullanıcının tek bir işlemi gerçekleştirmesini sağlar. DOS buna örnektir. Tek kullanıcılı çoklu görevli işletim sistemleri, bunlar bizim kullandığımız genellikle kişisel bilgisayar sistemleridir. En yaygın kullanılan işletim sistemidir. Bunlara Windows, XP, Vista 7, 8, 10, 11 ve benzeri örneklerdir. Çoklu kullanıcı işletim sistemleri ise farklı birçok kullanıcının bilgisayar kaynaklarını aynı anda ve kesintisiz yararlanmasını sağlayan türdür. Örneğin Unix. İşletim sistemi nerelerde kullanılır? Bilgisayarlarda olsun, oyun mekanizmalarında olsun, PlayStation'larda, Xbox'larda, akıllı saatlerde ve benzeri teknolojik aletlerde kullanılır.
Popüler işletim sistemleri Windows, macOS ve Pardus olarak örnek verilebilir. Masaüstü işletim sistemleri yine aynı şekilde Windows, macOS ve Pardus olarak kullanılır. Windows işletim sistemleri Windows Microsoft tarafından kurulan ve geliştirilen bir işletim sistemidir. 1985 yılında piyasaya sürülen Windows, masaüstü, dizüstü, tabletler, sunucular dahil olmak üzere çeşitli bilgisayarlarda kullanılmaktadır. Windows'un temel özellikleri, grafik arayüzleri, basit tasarımıyla dikkat çekmiştir. Grafik arayüzü zaman içinde gelişerek daha kullanıcı dostu ve işlevsel hale geliyor. Çeşitli versiyonları vardır. Windows 95, Windows XP, Vista, Windows 7, 8, 8.1, Windows 10, Windows 11 örnektir bunlara. Uygulama desteği, Windows geniş bir uygulama yelpazesi için destek sağlar. Office uygulamaları olsun, Microsoft Office uygulamaları olsun, oyunlar, grafik tasarım yazılımları ve daha fazla ve birçok Windows platformunu daha rahat çalıştırabileceğiniz uygulamalar vardır. Güvenlik özellikleri ise Windows kullanıcıları çeşitli güvenlik özellikleriyle korur. Windows Defender olsun, antivirüs programları, güvenlik duvarı ve güvenlik güncelleştirmeleri gibi özellikler kullanıcıları zararlı yazılımlara karşı korumak için tasarlanmıştır. Çeşitli cihazlara uyumluluk. Windows farklı türdeki cihazlarla uyumlu olarak tasarlanmıştır. Masaüstü bilgisayarlar, dizüstü bilgisayarlar, tabletler, hibrit cihazlar gibi birçok form faktöründe çalışabilir. Windows'un geniş bir kullanıcı kitlesi vardır. Genellikle ev ve iş yerlerinde daha fazla kullanılır. macOS işletim sistemleri Apple şirketi tarafından geliştirilmiştir. Macintosh yani Mac olarak geçer. 1984 yılında piyasaya sürülen macOS özellikle tasarım ve performans kullanıcı deneyimi odaklıdır. macOS'un özellikleri grafik arayüzü yine Windows gibi basit ve sade bir tasarım kullanılmıştır. Windows'tan biraz daha önemli. Entegrasyon, macOS diğer Apple ürünleriyle entegre bir şekilde çalışır. Örneğin Apple telefonunuzdan fotoğraflarınızı aktarmakta daha kolay yolla işlemlerinizi halledebilirsiniz. Windows'ta biraz daha zor işlem görmektedir. Windows ya da Pardus olsun.
macOS'larda App Store'dan indirme seçenekleri vardır. Birçok uygulamayı App Store'dan indiriyorsunuz. İndirip ve güncelleyebilirsiniz. Performans ve güvenlikte ise macOS, Apple'ın kendi tasarladığı donanım ve yazılımla entegre çalışan bir işletim sistemidir. Bu entegrasyon genellikle stabilite, performans ve güvenlik avantajları sağlar. Terminal ve Unix tabanı. macOS Unix tabanlı bir işletim sistemidir. Bu geliştiricilerin terminal uygulamasını kullanılarak komut satırında çalıştırmalarına olanak tanır. macOS genellikle tasarım, medya ve yazılım geliştirme alanlarında kullanılabilir. Pardus işletim sistemi. Pardus, Türkiye'de geliştirilen ve kamu kurumlarının bilgisayar sistemlerinde kullanılmak üzere tasarlanmış bir Linux tabanlı işletim sistemidir. Açık kaynaklı olan Pardus, güvenli, hızlı ve özdeşleştirilebilir bir işletim sistemi sunmaya amaçlı. Temel özellikleri şunlardır. Türkçe dil desteği. Pardus Türkçe dil desteği sunar. Açık kaynak kodlu. Pardus açık kaynaklı bir işletim sistemidir. Bu da kullanıcıların kaynak kodlarına erişebilmesi ve sistemin kendi ihtiyaçlarına göre özelleştirmesi anlamına gelir. Pardus güvenlik önlemleri ile kullanıcılarına daha güvenli bir deneyim sunmaya çalışır, diğer işletim sistemlerinde de olduğu gibi. Pardus Türkiye'de yerel ve ulusal destek sağlamayı amaçlar. Pardus çeşitli masaüstü ortamlarıyla birlikte gelir ve kullanıcılara özgür yazılım ilkeleri doğrultusunda bir işletim sistemi deneyimi sunar. Mobil işletim sistemleri iOS, Android, Windows Phone, RT, yani cep telefonları, tabletlerde, televizyonlarda görülür. Android işletim sistemleri geç. İşletim sistemi seçerken bilgisayarın teknik özellikleri, yükleyebileceğimiz yazılımlar, fiyat ve kullanım kolaylığı gibi etmenlere dikkat etmeliyiz. Mesela örneğin bilgisayarımız düşük özellikli bir bilgisayarsa kaldırabileceği bir işletim sistemi tercih edilebilir. Yok, zorlayacak işletim sistemleri olabilir. Evet, dediğim gibi çok eski bir bilgisayara yeni bir işletim sistemi ya da yeni bir bilgisayar çok eski bir işletim sistemi yüklersek alacağımız verim düşer. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumum bu.